E, rüyamda e, annemle postaneye gidiyoruz. Annem fatura yatıracakmış.
Hı hı. Hı hı.
E, annemle postaneye gidiyoruz. Ben bekleme yerinde oturuyorum. Annemi bekliyorum. E, annem müdürlerin olduğu odaya giriyor fatura yatırmak yerine.
Hı hı.
Bir zaman sonra çıkıyor e, odadan, müdürlerin olduğu odadan. E, kucağında bir bebek. E, bebek beyaz tulum giyilmiş, e, pembe işlemeli e, şapkası, kenarları pembe işlemeli bir tulum. Masmavi gözlü, sapsarı çok güzel bir bebek. Anne diyorum ben ne zaman doğum yaptım diyorum.
Hı hı.
Annem diyor ki kızım hayırlı olsun, bu senin bebeğin diyor. Oğlan çocuğun oldu diyor annem. Daha sonra hemen eşimi arıyorum. Ee, Murat diyorum ben doğum yaptım. Hemen gel, hiçbir hazırlığımız yok. Eve gitmemiz lazım diyorum. Eşim diyor ki ben şu an gelemem. Ee, İstanbul'a gidiyorum diyor. Bana görümcemi yolluyor. Daha sonra görümcemle...
Füsun Hanım, bir şey sorabilir miyim? Sizin ya da annenizin ya da eşinizin de, devlet kapısında bir işi var mı?
Evet.
Çünkü devlet kapısında bir işiniz, Allah nasip ederse askıda olan bir işiniz ya da işte ama böyle yani devlet kapısında muhakkak olacak bir iş gösteriyor burada da. Sizin müjdeli bir habere kavuşacağınızı, Allah nasip ederse ya ev alacağınızı ya ev değiştireceğiniz ama devlet kapısında bir işiniz varsa askıda bunun çözüme kavuşacağını göstermiş.
Ay ne güzel inşallah.